Oh.
Geldi mi kokusu?
Geldi vallahi.
Biraz soğumuş ama Demir ya.
Güzeldir, güzel.
Ye bakalım.
Uf. Anneminkinden güzel olmuş vallahi ha.
Ya.
Günaydın.
Günaydın.
Geçmiş olsun Nil.
Geçmiş, biri mi hastalandı? Ne oldu? Ne geçmiş olsun?
Başına gelenleri duydum da ondan söylüyorum.
Ne olmuş? Olan hiçbir şey yok. Demir sağ olsun kurtardı beni.
Aa, ne oluyor ya? Yani ben sadece insanlık yapıp iyi misin diye sordum. Ama aldığım tepkiden anladığım kadarıyla Demir yetişemeden olanlar olmuş.
Ahu.
Aa bak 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 laflara bak. Duyuyor musun? Ne ima ediyorsun sen? Bana bak. Ortalık yerde konuşup da benim canımı sıkmayan.
Şş, tamam, tamam sakin ol.
Ne oluyor ya?
Bana bak. Eğer birinden dedikodu duyarsam senden bilirim, haberin olsun.
Aman iyi ya. Ben çıkıyorum. Bugün çok önemli işlerim var.
Kıyafet yönetmeni yapacağım.
Gördüm gördüm. İki parmak üstü diyoruz diz kapağının. İki parmak üstü. Demir Bey'in parmaklarıyla da değil.
Şuna bak şuna. Şuna bak. Yedi kızları gözlerinde yedi. Sapık. Ben buna var ya vallahi dalarım ha.
Neco? Ya acaba sen gidip dondurma mı alsan ya?
Ha.
Biraz içimiz serinlesin şöyle yeriz.
Dondurma mı alayım?
Ha.
Burası Miami sahilleri mi? Şile'deyiz kızım. Arabada ben eve giderken sana alırım, böyle güzel arabanın içinde yersin.
Sen ne kadar böyle psikopat, ne kadar kıskanç bir çocuk çıktın. İyi ki bu denize gel, ben senin yüzünü görmüş oldum. Sağ ol, teşekkürler.
Allah'a saçma sapan konuşma. Üstünde bir şey yok.
Hakkı çok para isterse ne yapacağız?
Sen hiçbir şeye karışma. Pazarlığı ben yapacağım. Bunun ciğerini bilirim ben.
İnşallah çok para kaptırmayız. Ah hocam yine ne kadar güzelsin kızım.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Buyurun.
Bırak şimdi hoş geldin beş gittiğini. Kaç para istiyorsun onu söyle. Ne gülüyorsun kızım? 50.000 dolar veriyorum. Çeneni kapatıyorsun, tamam mı? Ha gül sen gül. Anlaşıldı. 60.000.
Siz beni çok yanlış tanımışsınız. Ben şantajcı değilim.
Tamam, senin maksadın anlaşıldı. 75.000'den bir kuruş fazla vermem. Git istediğin yere söyle.
Hakkı Bey, benim derdim para ya da mevki değil. Sizin sırrınız benim sırrım.
Vallahi bravo kızım sana.
Yani senelerdir bana iş vermiş birisinin arkasından vuracak kadar insanlığımı kaybetmedim.
Peki bizi niye buraya çağırdın kızım? Meramın nedir onu söyle.
Korkmanıza hiç gerek yok demek için çağırdım. Hiç kimse gerçeği bilmeyecek. Yani benim Nil gibi öyle hırslarım yok. Müsterih olun lütfen.
Tekrar bravo. Yani seni ne kadar yanlış tanımışım evladım.
Ya.
Bu ne rezalet hanımefendi. Sizin başınıza gelse siz ne yapardınız?
Ama buna imkan yok. Yani mutlaka bir yanlışlık olmalı.
Ben mağdurum.
Ne olur sakin.
Hayırdır?
Sorun var diyor. Yani öyle şeyler anlatıyor ki inanamıyorum.
Nasıl yani?
İnternette görüntülerim falan diyor.
Ne oluyor ya orada?
Ne bileyim, kadına bir şey yapmışlar herhalde.
İnternette görüntülerim var kardeşim, öyle bir şey olamaz. Yok, nasıl olamaz yani?
İşte diyorum ben sana, sapık dolu burası. Sen de çıplak geziyorsun, ört şu üstünü falan.
Neco saçmalama. Gel şuna bir bakalım, belki bize de bir iş çıkar hadi.
Sana iş çıkacak zaten yakında. Vallahi iş çıkacak. Ört şu üstünü. Elleme beni.
Özür dilerim.
Daha neyin özrünü diliyorsunuz hanımefendi? Kamera var diyorum soyunma kabinlerinizde. İnternette görüntülerim var. Buyurun bakın, bakın.
Yapmayın, yapmayın.
Aa, rezalet! Ya biz girdiğimizde de varsa? Yıllardır geliriz buraya. Nasıl olur böyle bir şey?
Efendim bu münferit bir olay. Yok sizin görüntünüz falan. Yok. Bu sadece hanımefendinin bir iddiası.
Ne iddiası canım? Kadıncağız elimde görüntülerim var diyor.
Var ama bizim işletmemizle bir alakası yok efendim onun. Hem biz kendi müşterilerimizi neden kaydedelim değil mi efendim?
Hanımefendi ettiniz diyor ama.
efendim, Sakin olsak, isterseniz siz tatilinizi şöyle yapmaya devam edin.
İmkansız ama.
Biz size bir şeyler ikram etsek. Ha? Soğuk bir şeyler, soğuk bir şeyler için. İşletmemizden.
Jandarma çabuk çağrılsın, tutanak tutulsun bu işletme hakkında. Ben şimdi bir araya giriyorum.
Harbiden mi ya?
Hanımlar. Hanımlar lütfen sakin olabilir misiniz? Yani biz kulak misafiri olduk da biraz önce. Biz Hakkı Bilir Hukuk Bürosu'nun yetkilileriyiz.
Kimsiniz kim?
Yani şöyle izah edelim. Biz arabuluculuk konusunda uzmanız. Yani mevzu bu kadar büyümeden halledebiliriz.
Ah çok güzel.
Güzel falan değil. Büyüsün efendim, büyüsün. Ben rezil oldum, siz de olacaksınız. Dava açacağım hakkınızda. Gerekirse basına da duyuracağım. Tazminat ödeyeceksiniz bana.
Niye böyle konuşuyorsunuz? Bakın yıllardır müşterimizsiniz bizim. Yapmayın ne olursunuz.
Tabii tabii tabii. Biz her şeyi hallederiz. Hiç sıkıntı yok. Tazminatı da hallederiz. Hiç problem değil. Hallederiz hayat.
Yani bakın görüyorsunuz işletme sahipleri de gayet yapıcı. O yüzden bence bu işi böyle halledebiliriz.
Evet, evet. Sonuçta bugüne kadar arabuluculukla bir sürü dava çözüldü. He sen istemiyor musun? Sorsan yine aç davanı canım. Sen bir şeylerini yine yap.
Kimse senin elinden almıyor olmadı gene davanı aç.
Olsun.
Jandarma gelecek, tutanak tutacak. O kameralar o kabinlere nasıl yerleştirildi tespit edilecek. Kimin koyduğu da ortaya çıkacak. Ve ben tazminat istiyorum efendim. Davamdan vazgeçmem.
Tamam. Emel Hanım siz isterseniz jandarmaya haber verin. Hemen tespit etsin.
Yok aramayayım. Ben basına sızmasından çok korkuyorum. Bakın rezil oluruz. Biz buraya çok yatırım yaptık. Heba olur hepsi.
Korkmayın, sızmaz. Ben jandarmalı konuşurum. Jandarmalı konuşurum ben. Sızmaz mısın?
Öyle mi?
Sızmaz.
Ben arayayım o zaman.
Demir.
Hı.
Her şey bu kadar yoluna girmişken bir de işlerimiz düzelseydi ne iyi olur değil mi?
Vallahi.
Ya baksana iş güç yok vallahi sıkıldım artık ya. Hayır keşke Hakkı Bey uyansa.
Keşke.
Tekrar işlerin başına geçse.
Vallahi o işlerin başına geçme kısmı bende biraz kafa açıyor.
O ne demek ya? Hayır yani Hakkı Bey tekrar şirkete dönse sen burada çalışmaya devam edeceksin herhalde değil mi?
Zannetmiyorum. Ya öyle bakma. Ya seninle çalışmak istemediğimden değil. Babam muhtemelen benimle çalışmak istemez çünkü.
O ne biçim laf Demir? Saçmalama öyle şey olur mu? Sen babanın gurur kaynağısın.
Ben mi?
Evet. Onun gibi avukat olmuşsun. Baban uyanıp şirkete dönse tabii ki de kendi oğluyla, öz oğluyla çalışmaya devam etmek isteyecek.
<laughs> Bak orada öyle yazmıyor ama.
Ha? Ha. Mektup. İndirelim mi artık onu ya? Yok yok indirelim artık zaten biz seninle şeyiz ya.
Tamam saçmalama. Neyse.
Ya şeyiz ya biz seninle artık. Şey değil miyiz ya? Şeyiz ya senle biz hani.
Ha şey orta az.
Ay kalsın orada kalsın. Daha indirmeyelim onu. Sana güven olmaz neme lazım.
Ne dedim ben şimdi ya?
Efendim Çisil.
Nil, Şile plajında tam sizlik bir mesele var. Hemen gelin. Biz tarafları ikna ettik gibi vazgeçmeden çabuk gelin. Acele edin ama.
Kimi ikna ettiniz? Efendim Çisil. Şunu bir açık anlat. Alo. Kapattı.
Ne olmuş?
Ay anlamadım ki aklı beş karış havada mı kızın? Ne söylediği anlaşılmıyor ki. Ama acil Şile plajına gelin dedi. Ne yapalım?
İyi hadi gidelim.
Hadi o zaman.
Maya da mı alsak yoldan acaba?
Ne mayası ya? Alalım. Alalım yüzeriz yüzeriz.
Yok almayalım biz ya, boş ver.
Ah hocam evladım bak. Bizim niyetimiz Demir'in bir daha o abuk subuk yerlere gitmemesi. Onun için böyle yaptık çocuğum.
Biliyorum, biliyorum. Siz hiç merak etmeyin. Demir'i bir kez daha kaybetmenize asla izin vermeyeceğim.
Bir dakika.
Alo Ayten.
Ha, Muazzez Hanım, Ayça eve geldi de sizi sorup duruyor. Lütfen çok gecikmeyin. Bir de arka kapıyı kullanın eve girerken çünkü Ayça arkadaşlarıyla havuzda.
Tamam Ayten'cim, biz geliyoruz birazdan.
Ne olmuş, ne olmuş?
Ayça eve gelmiş. Hadi biz kalkalım da yakalanmayalım.
Ayça'ya çok selam söyleyin olur mu? Yani hep